Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Köse. Arkadaşlar Ramazan ayınız mübarek geçsin, bereketli geçsin inşallah. İşleriniz güçleriniz rast gelsin. Allah kimseyi darda zorda bırakmasın. Allah hepimize yardım etsin. Ülkemizin biliyorsunuz yaşamış olduğumuz afetleri, depremleri, selleri. Allah ne verirse bizlere hayırlısını nasip etsin arkadaşlar. Mübarek ayda İşlerimiz güçlerimiz tekrardan denk gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar bir önceki videolarda, iki videoda da gösterdim. Bir öğütüp zenginleştirdiğimiz malzeme vardı. Ondan son olarak sizlere bir bahsedeceğim. İçeriğini göstereceğim net bir şekilde. Yani ona göre bir yol alırız. Bu işlere gönül vermiş, hobi amaçlı yapan arkadaşlara amacımız yol göstermek, yardımcı olmak. Arkadaşlar bu taş büyük bir parçaydı. Bunu öğüttük. Yani kırdık, bu kıvama getirdik. Bunun içerisindeki, bunlar silis konumuna geldi arkadaşlar. Bunun içerisindeki iyonlar var. Metal iyonları. Şöyle bakın arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. İyonları yani nokta nokta göstermeye çalışıyorum. Önemli olan bunlara ulaşabilmek arkadaşlar. Bunlar da nedir? Çalışmayla oluyor. Sabırlı oluyor. Sabır isteyen bir iş. Tabii her şey zamanla tecrübeyle oluyor. Onun için arkadaşlar zor yani bu taşı da öğütmek zor. Fakat bunu bu şekilde kimyasalla veya potoda çalışma yaptığımız zaman bunun içindeki malzemeyi, bunun içindeki silisleri, pardon silis demişim, iyonları alamayız. Çünkü kimyasalla bu şekilde atsak belli bir yerde tıkanıp kalacak. Kimyasalın gücü kalmayacak. Ne yapacağız? Bunu öğüteceğiz. Tülbentten veya tülbent benzeri ince bir elekten geçireceğiz. Kimyasallı olsun, potada olsun, kupal yapıp kurşuna çekip alıyoruz ya, onu anlatmaya çalışıyorum. Ancak o şekilde inceltmeye gidersek, sıfır mikrona gidersek o şekilde alırız arkadaşlar. Bu şekildeki emeklerimiz boşa gider her şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz iyonları. Çünkü kimyasalın gücü bir yerde bitiyor. Yani kral suyu bile yapsak bir yerde bitiyor. Çözme işlemini bitiriyor kendi kendine. Onu biz fark edemiyoruz. Potaya da bu şekilde atsak. Babası yani şu anda çalıştığımız ocakların, videolarda paylaştığımız ocakların, kömürlü ocaklarını gösterdiğimiz videolarda 1100, 1200'ü bile bulmuyor. Bu kuvarsın erime derecesi normal ocaklarda 1810'dur. Onu yakalayamadığımız için bunun içindeki iyonlar kalıyor arkadaşlar. Çünkü iyi bir zenginleştirme yapıp malzemeyi yani metali serbeste çıkartıp ancak o şekilde alabiliriz. Fakat bunu da ramatçılardan örnek vereyim. Ramatçılar bunu öğütüyor.
0 mikron yapıyor. Fırınlarında yakıyorlar. Yani bu taşlar bir küle dönüyor, yani bir odun külüne dönüyor. İçindeki iyonlar, mikronlar olsun diyelim, iyice serbeste çıkıyor. Zaten tavlama esnasında, yakma esnasında metal iyonları da metale dönüyor arkadaşlar. Bunlardan bilginiz olsun. Bu şekildeki malzemelerden öğütmediğimiz halde, yani bu şekilde silis kalırsa hiçbir şekilde kimyasalda olsun, potoda olsun bir sonuç alamayız. Cürufta kalır veya kimyasalda gene aynı şekilde silis içinde kalır. Onları hatırlatayım size arkadaşlar. Bu malzememizi öğüttük. Öğüttükten sonra ne yaptık arkadaşlar? Bir bidona koyduk. Bir çamur haline geldi. Zenginleştirdik. Metaller dibe çöktü. Efendim suyunu akıttık. Bidonu kestik. Çamurunu akıttık. Ağır olanlar kaldı. Bir çamur gibi göründü gene. Bunu ne yaptık? Tavladık arkadaşlar. Ufaltayım şöyle. Bunu tavladık. Bu şekilde bu kıvama getirdik arkadaşlar. Tabi bu tavlama kurutma oldu arkadaşlar. Bunu tam olarak tavlayamadık. Bunun biraz daha tavlanıp belki şu görmüş olduğumuz beyazların siyaha dönmesi, metale dönmesi gerekiyor. Bunlardan da bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi bu parçadan, öğüttüğümüz parçadan, bu çalışmış olduğumuz parçadan, bu çamurdu biliyorsunuz. Bu çamurdan meydana gelen en son şeyi, içeriğini sizlere göstereceğim. İşte arkadaşlar görüyorsunuz, un gibi kayıyor. Metalleri, metal tuzlarını görüyorsunuz. Bu ufak yapmış olduğum malzemede daha da çok net içini görebileceğiz. Çünkü temizledim. HCl'de biraz temizlemeden geçirdim onu. Şimdi içini büyütüyorum arkadaşlar. Bu tencerede görmüş olduğunuz, öğütmüş olduğumuz çamurun son hali diyelim. Petin dibindeki çamurun son hali arkadaşlar. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz metal. Bunlar artık metale dönmüş. Tabi biraz daha tavlama yapsak bu beyazların siyaha döneceğini göreceğiz. Metale döneceğini göreceğiz. Çünkü çoğu bunların metal tuzu. Bu beyazların çoğu metal tuzu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu siyahlar metale dönmüş artık. Metalleşmiş. İşte arkadaşlar bakın orada kocaman, pardon altı görünüyor. Kağıt var ya beyaz. Çünkü o kadar büyük kalamaz. Tülbentten geçirdik. Şu şekilde işte arkadaşlar siyahlara dikkat edin. Bu siyahların metali yani. Taşın içinde de bu şekilde siyah olabilir. Tavlama esnasında da bu beyaz metal tuzları beyaza dönüşebilir. Hatta şurada dikkat edin, bilmiyorum görebilecek misiniz?
Bakın arkadaşlar, tırnağımın ucuna bakın, yarısı metale dönmüş, yarısı metal tuzu olarak kalmış. Bir örnek yani o. Şunu çektim tırnağımı, bakın arkadaşlar. Siyah beyaz parlıyor bakın, siyah beyaz. Yarısı metale dönmüş, yarısı metal tuzu olarak kalmış arkadaşlar. Onu anlatmaya çalışıyorum. O şekilde anlatayım sizlere. İşte bu şekilde arkadaşlar. Bunu zenginleştirdik. Buna rahatlıkla potada da işlem yapabiliriz. Kral suyunda da işlem yapabiliriz. Fakat bu malzemeyi hiçbir şekilde yapamayız. Bundan bir verimli bir sonuç alamayız arkadaşlar. Durum bu arkadaşlar. 300'e yakın videom var arkadaşlar benim. Aşağı yukarı 200'den fazlası kayaçlar üzerinde, öğütmeler üzerinde, ramat çalışması, buna benzer hep taş toprak. Yani bilgiler aslında istenilen bilgiler videolarda var. Tek tek anlattım, tek tek gösterdim. Taşlardan, kayaçlardan, topraklardan her neyse. Ağırlık olarak maden üzerinde arkadaşlar videolar. Yani daha da elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Benim amacım bu işe gönül vermiş arkadaşlara bir kılavuz olmak, yol göstermek. Gayemiz o arkadaşlar. Başka bir gayemiz yok. İşte bu arkadaşlar. Çamurun, petin dibindeki çamurun son hali bu arkadaşlar. O şekilde anlatayım. Siyahlarda metalleri gördük. Metal tuzlarının metaline geçtiğini gördük. Burada onu bile fark edemiyoruz. Tencerede işte arkadaşlar. Orada net şekilde gördük. Temizlenmiş. Bunda demir yok vesaire herhangi bir şey yok arkadaşlar. Ve bu toprağın işlendikten sonra son gelen durumunu göstereyim sizlere. Evet. Arkadaşlar burada gördüğünüz altın ve gümüş. İşte bu. Önemli olan buna ulaşabilmek. Önemli olan bunu başarabilmek. İnşallah temennim hepiniz başarırsınız. İşte altın boncuğu ve böyle bir gümüş arkadaşlar. Gümüşün içinde de yani eser miktarda da altın da var. Bunu biliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Bunlar benim numunelerim. Bunlar elimde duruyor yani. Koleksiyonumdan parçalar arkadaşlar. Bunu da sizlerle bu şekilde paylaşayım. Bu şekilde bilgi vereyim. Boncuk altın ve 7,5 gram şeyimiz var orada. Gümüşümüz var. Altın alaşımlı. Altın eser miktarda. 2 gram kadar da 1.1 gram 90 santimde altın var orada. Yani 2 gram değil. 10 santim 90, 2 gramdan 10 santim 90 arkadaşlar. Bu. Evet arkadaşlar, hepinize bol madenler, bol altınlar diliyorum. Tekrardan hayırlı Ramazanlar. İşleriniz güçleriniz rast gelsin. Saygıyla, sevgiyle kalın, takipte kalın.